Güneşin ilk ışıkları pencereden süzülerek küçük, şirin bir evi aydınlatıyordu. Bu huzurlu evde alışılmadık ama bir o kadar da sevimli iki dost yaşıyordu. Minik, meraklı bir yavru kedi ve Pofuduk, iyi kalpli bir yavru ayı. Her sabah olduğu gibi o sabah da birlikte uyandılar. Yavru ayı kocaman pençeleriyle nazikçe esnerken yavru kedi mırlayarak onun bacağına sürtündü. Mutfağa doğru ilerleyip kendileri için hazırlanmış tabaklarından iştahla kahvaltılarını yaptılar. Karınları doyduktan sonra ise evin içindeki neşeli kovalamaca başladı. Yavru kedi bir tüy yumağı gibi oradan oraya zıplıyor, yavru ayı ise sakar ama bir o kadar da sevimli adımlarla onu yakalamaya çalışıyordu. Oyunları bittiğinde soluğu pencerenin önünde aldılar. Dışarıdaki yemyeşil orman onlara adeta fısıldıyordu. Ağaçların arasından sızan gizemli ışıklar, kuşların cıvıltıları ve uzaklardan gelen taze çam kokusu, İkisinin de gözlerinde merak dolu pırıltıların belirmesine neden oldu. Evin sıcaklığı güzeldi ama ormanın çağrısı artık karşı konulmazdı. Birbirlerine kararlı bir bakış attıktan sonra küçük kapılarından sessizce süzülüp kendilerini dışarı attılar. Ormana uzanan daracık patikada yan yana yavaş adımlarla ilerlemeye başladılar. Daha önce hiç duymadıkları kulaklarına doluyor, daha önce hiç almadıkları kokular burunlarına geliyordu. Bu yeni dünya onları hem heyecanlandırıyor hem de biraz ürkütüyordu. Rengarenk kanatlarıyla dans kelebekler dikkatlerini çektiğinde tüm korkularını unutup neşeyle onların peşinden koştular. Patika onları küçük, şırıl şırıl akan bir derenin kenarına getirdiğinde durup biraz mola vermeye karar verdiler. Eğilip berrak sudan kana kana içtiler, serin suyun tadını çıkardılar. Dinlenmek için oturduklarında hemen yanı başlarındaki heybetli ve yaşlı bir ağaç gözlerine ilişti. Başlarını kaldırıp gökyüzüne uzanan dallarına baktılar ve o anı birlikte ne kadar çok macera yaşayabileceklerini hayal etmeye başladılar. Bu orman onların oyun alanı olacaktı. Maceraları ilerledikçe orman onlara ilk zorluğunu sundu. Şiddetli bir fırtınada devrilmiş kocaman bir ağaç kütüğü patikalarını tamamen kapatmıştı. Yavru ayı güçlü pençeleriyle kütüğü itmeye çalıştı ama nafileydi. Tam umutlarını kaybetmek üzerelerken yavru kedinin aklına parlak bir fikir geldi. Çevik bir hareketle arkadaşının pofuduk sırtına tırmandı ve kütüğün üzerine zıpladı. Yüksekten etrafı inceleyerek kütüğün diğer tarafında devam güvenli bir yol keşfetti. Heyecanla miyavlayarak yavru ayıya yolu gösterdi. Yavru ayı arkadaşının zekasına hayran kalmıştı. Yolu bulmuşlardı ama şimdi de dar ve kaygan bir geçitten inmeleri gerekiyordu. Yavru kedi biraz tereddüt edince yavru ayı öne geçti. Kocaman ve yumuşak pençesini uzatarak ona bir kalkan oldu. Adeta korkma, ben yanındayım der gibiydi. Yavru kedi arkadaşının verdiği güvenle dikkatlice aşağı indi. Bu küçük engel onlara dostlukları sayesinde her zorluğun üstesinden gelebileceklerini bir kez daha öğretmişti. Gökyüzü turuncunun ve pembenin en güzel tonlarına bürünürken güneş yavaş yavaş dağların ardında kaybolmaya başladı. İki küçük dost Gün boyu yaşadıkları maceraların tatlı yorgunluğuyla dönüş yoluna koyuldu. Artık daha yavaş ama birbirlerine daha sıkı kenetlenmiş adımlarla yürüyorlardı. Neşeli kahkahalarının yerini huzurlu bir sessizlik almıştı. Nihayet tanıdık evlerinin ışığı göründüğünde içlerini bir rahatlama kapladı. İçeri girer girmez en sevdikleri köşeye, yumuşak minderlerinin üzerine kıvrıldılar. Yavru kedi başını yavru ayının sıcak ve pofuduk göğsüne yasladı. Gözlerini kapattıklarında ikisi de aynı rüyayı görmeye başladı. Rüyalarında yine o ormanda kelebeklerin peşinde koşuyor, devrilmiş kütükleri aşıyor ve sonsuz dostluklarının tadını çıkarıyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki en güzel macera sevdiğin bir dostla paylaşılan maceraydı ve onlarınki daha yeni başlıyordu.